Evet, öncelikle Aksaray ilimizdeki doludan dolayı zarar gören tüm üreticilerimize geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Geçtiğimiz haftalarda bir yaklaşık on gün önce yine bu bölgedeydik. Konya ve Karaman bölgesinde kuraklık üzerine gelmiştik. Şimdi de yine Aksaray'da ve Konya il sınırında şu anda bir arpa tarlasındayız. Elimde gördüğünüz başaklar arpa başağı. Neredeyse dolu afetinden dolayı, gördüğü zarardan dolayı başaklar kalmamış. Buradaki üreticilerimizin de ifadelerine göre yüzde yetmiş seksen civarında doludan dolayı bir hasarın oluştuğu görülüyor ve bizim de tespitlerimiz böyle. Şu anda burasına arpa tarlası demek çok zor. Çiftçinin çilesi bitmiyor, derdi tükenmiyor. Öyle ki bir bak bir dönem e, kuraklık geliyor, bazen böyle dolu afeti geliyor, bazen iktidarın yanlış politikaları geliyor, bazen efendime söyleyeyim ithalat e, sıkıntısı çekiyor. Üretici velhasıl ürettiğinden kazanamaz duruma geldi. E, şimdiki bu bölgedeki üreticilerimiz çok daha büyük çile ve sıkıntı çekiyorlar. Kuraklıktan dolayı zaten yüzde yetmiş civarında, seksen civarında zararları vardı. Bir de ayrıca şimdi dolu afetinden dolayı da yine bir ek bir e, maliyet ve ek bir zarar içerisine girdiler. Buradaki üreticilerimize tabii ki iktidarın çözüm olması gerekiyor. Başta Allah yardımcıları olsun ama sonra da bu işi çözecek, bu sorunu çözecek iktidar partisidir. A K P iktidarıdır. Tarım Bakanı'dır. Belki de Tarım Bakanı'nın haberi bile yoktur da. Buradaki üreticilerin durumundan, perişanlığından. Sayın Tarım Bakanı'na çağrı yapalım burada sizlerin vasıtasıyla. Gelin bu Aksaray'daki doludan zarar gören, çok büyük bir alanda zarar gören bu üreticilerin e, sorunlarına, dertlerini yerinde görün, çareler bulun. E, buradaki zarar gören ürünleri e, doğal afet kapsamına alın. Tarsim'den dolayı buradaki üreticilerimizin çoğuyla konuştuk. Çok az bir şekilde sayıda Tarsim'den yararlanan, Tarsim sigortası yaptırabilen çiftçilerimiz var. Büyük kısmı sigortasız ve korunmaya muhtaç bir şekilde devletin sıcak ilgisini, sıcak şefkatini ve kolların arasındaki sevgisini hissetmek istiyor ve desteklenmek istiyor. Diyor ki üretici, benim zaten borcum çoktu, ödeyemez durumdaydım. Ziraat Bankası'na borcum var, e, Tarım Kredi Kooperatiflerine borcum var, ilaççıya, gübreciye borcum var. Zaten ödeyemiyorum diyor. Şimdi bu dolu afetinden ve kuraklıktan dolayı iyice ödeyemiyorum diyor. Benim borcumu diyor herkese yapılandırdığınız, her sektöre yaptığınız kıyağın Bir kısmını da bize, biz gerçek üreticilerimize, elimizin nasırı, alnımızın teriyle çalıştığımız üreticileri gelin görün. Borçlarımızı faizsiz erteleyin, bize yeni kredi imkanı verin ki biz gerçekten tekrar bu üretimin sürdürebilirliğini e, yapalım diyorlar.
Sarayın değişik bölgelerinde arkadaşlar dolu vurdu. Öncesinde kuraklık çiftçimizin belini büken büyük bir sıkıntıydı. Ee, biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak özellikle bu son dolu felaketinden sonra e, Ziraat Odası'nı ziyaret ettik, bilgi aldık. E, konuyu genel merkezimize aktardık. Sayın Genel Başkanımızdan bu konuda e, destek istedik. Genel Başkanımız da e, Adana Milletvekilimiz Ayhan Barut, aynı zamanda ziraat mühendisi ve Mersin Milletvekilimiz Cengiz Gökçel, gene ziraat mühendisi ve eski eski Mersin Ziraat Odası Başkanı, e, hasar tespiti yapmak için e, bölgemize görevlendirdi.
yüz elli dakar tarlam var, çiftçiyim. Şu anda ben mazot aldım petroldan yedi bin üç yüz seksen lira. Gübre bugün beş bin beş yüz lira olmuş D A P. Bak ben bir ayakkabım eskidi. Bak şimdi hat değiştirmeye gideceğim. Bak Konya'da arkadaşı aradım. Dedim arkadaş bana bir Ermenek lastiği yalnız sağ olsun otuz dokuz numara. Ya dedi lastik değişir mi? Arabanınki değişiyor da benimki niye değişmeyecek çiftçininki? Allah razı olsun Tayyip Erdoğan bizi bu vaziyete getirdi. İnşallah daha biz bunu bulamayız herhalde, dedemin çarığını arayacağız. Dedem çarığına gezermişmiş.
Bir çift ayakkabı mı sipariş verdin ki?
He. Yok tek tek verdim. Yok ki çifte para yok. Çift ayakkabıya para yok bak.
Tek ayakkabı.
Tek ayakkabı sipariş verdim.
Çiftçi tek ayakkabıya muhtaç yani orada, değil mi?
Arkadaşlar dedi ki bulamazsak kaplama yaptırırız dedi. İşte çiftçiyi bu vaziyete getirdiler. Ekin ekeceğiz bak şimdi bu sene herhalde ekin de ekemeyiz.
Gördüğünüz gibi doğal afet oldu ayın birinde. Gerekli yere müracaat edildi. Tarım Bakanlığımız, ilçe tarım ziraat odası geldi. Aynı gün tespitini yaptı. E, gerekli yardımları da bekliyoruz. E, çift, çiftçilerimiz şu anda mağdur durumda. Girdiler bahalı. Bir de bu da doğal afet olunca bayağı bir zararımız e, var. Devletimiz yardımlarını bekliyoruz.
Vallahi yüzde yetmiş, yüzde seksen kaybım var. Ayın bir, birinde işte dolu yağmıştı. O zaman vurdu işte. Kendim daha dolu yağarken da burada çalışıyordum, çalışmaktaydım.
Hmm.
Kendim traktörün içinde bekledim yani, baktım yani bir yandan dolu yağdı, bir yandan da baktım.
Sigortan yoktu.
Yoksa hayır yaptırmamıştım.
Tarsim yaptırmış mıydınız? Geçmiş olsun.
Sağ olun. Yani ters tersimi yaptırsak ne? Oraya ver, çiftçi oraya ver, buraya ver, başka nereye verecek de? Al.
Karşında yüzde sekizini veriyor zaten herhalde bildiğim kadarıyla.
E, yani verse nereye verecek yani?
Yüzde sekizini veriyor.
Bizim kazandığımızda tarsime versek biz ne yiyeceğiz? Yani diyeceğimiz bu yani. Yani.